Havva az evvel birilerinin av zannettiği evlatlarını sırtlarına yüklenip evlerine döndü babalar. Kalp yerine taş, kalmanın yerine gitmek, ses yerine yokluk, kelimenin yerine hasret koyamıyor insan. Gözlerini çekince anakaradan, genzinde denizin acısı. Her şeyi onarıyor, ölümü kenara bırakıyoruz. İnsan zamanla eskiyor. Hikayenin gerisi pastadı. Zihnimdeki her korkuyu çıngıraklı bir yılan gibi tahlil ediyor. Denizin bir sesi var, senin bir sesin var. Taşın bir sesi var, kalbin yerine geçmeyen. Göğün bir sesi var, senin bir sesin. Kederin izi gibi. Havva, onaramayacağı sesleri başucuna koymamalı insan. Biz eninde sonunda her denize düştüğünde yılana sarılmak zorunda bırakılan bir nesiliz. İmtihanımız hep bir tuz kokusu. Plastik rüyalar kaçıramaz bizi.